Burada ben nane limon alıyorum, silah sesi patladı. Metroya indiğimde iki tane ihtiyar adam adamın üstüne çökmüş. Silah zaten merdivenin başında duruyordu. Daha sonra çevik kuvvetten polis bir arkadaş geldi. Adamın elinden silahı şey ayağımın altına aldım. Polise itekledim silahı al diye. Sonra polis kelepçeyi taktı. O şekilde yatırdı saldırgana. Kadın e, e, şeyin böbreğinin arkasından mermi yedi. Belliydi zaten. Akıyordu zaten orada kan. O anda da diğer polisler de geldi. Kelepçelediler. Daha sonra e, bir beş on dakika durdu. Şeydi. Aradan ambulanslar geldi. Ambulanslar aldı gitti. Ama e, valla kadın ca, şeysiz yatıyordu.
Kadının durumu nasıldı?
Nefessiz yatıyordu. Daha sonra ambulansa aldılar kadını. Bir masaj falan yaptı ama güzel zordu yani. Vuran kişi şunu söyledi. Benim karım dedi. Eşim oluyordu ya millet üstüne çökünce. Eşim dedikten sonra kimse bir şey demedi zaten.
Neden vurduğu belli mi?
Vallahi hiçbir şey demedi. Hiçbir şey de konuşmadı. Ama muhtemelen de polis merkezinde açıklama yapacaktır. Adama aldılar, götürdüler. Fakat e, burada gelen kelime bu, şu. Bu yolda tartışarak metroya indikleri, yolun karşısına geçtikleri, yolun karşısına tekrar tartışıp bu tarafa kadının geçtiği ve kadının arkadan ateş ettiği yönünde konuşmalar var. Gittikten sonra zaten e, polisler de geldi. Çevik polisler de geldi. Sanki kelepçeyi onlar taktı. Ki zaten biz silah sesine aşağı indik. Hani kızların bağırmasına. Tegel, tegel geldi. Fakat ikinci de herhalde silah tutuklu yaptı ki şeyi arkasındaydı. Adamı yatırdığı şuraydı. Adamın kolları şöyleydi, silah buradaydı. Kadının bulunduğu yerde, şu çocuğun oturduğu yerde. Çocuğun oturduğu yerde kadın yüzüstü yatıyordu. Ha mermi yedi yerde şuraydı. Tam şurada.
Tam o noktada mı oldu?
Kadını şurada vuruyor.
Evet.
Adamı burada yatıyorlar iki tane ihtiyar. Koluna basıyor, silah buraya düşüyor. Kadın düştüğü yer kadın yeri bura. Biri de bura. Bir tane. Daha kan izleri duruyor orada. Bir de kadın yapacak, yüzüstü yatıyor burada.